Herkese merhabalar. Bugün Şavşat Veliköy'deyiz. Size çok güzel bir arkadaşımıza merhaba diyeceğiz. Arkadaşım merhaba. Ne haber? Bir şey yok ki sana verelim anneciğim ya. Çok tatlısın. Hey. Arkadaşım eşek. Bay bay. Tavuklar, horozlar. Şavşat Veliköy. Çok güzel. Evet arkadaşlar, <laughs> 4 Mayıs bugün. Şavşat Veliköy'deyiz. Burası bir harika. İşimizi hallettik. Projemizi yaptık. Şu güzelliği görmenizi istedim. Efsane. Yani anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Çok güzel. Yüksek dağlarda kar var. Biraz onun serinliği de vuruyor zaten. Kar yağmış. Ama her taraf yemyeşil. Sakin. Huzurlu. Dingin, çok güzel. Bayıldım. Yani Veliköylüler çok şanslılar. Çok güzel bir yerde yaşıyorlar. Gerçekten de Artvin'in en güzel yeri olabilir burası. Bence öyle daha doğrusu. Çok güzel gerçekten. Gördüğünüz gibi haksız değiliz yani. Yeşilin içindeyiz. Böyle manzaramız bugün böyleydi. Beğenmeyi unutmayın. Abone olun. Yorum yapın. Videoyu öne çıkarın. Biraz takipçimin artması lazım. Reklam alıyorum ama para kazanamıyorum arkadaşlar ya. Destek olun bana. Böyle videoları yayınlamamı istiyorsanız. Yoksa bırakacağım bu YouTuber'lığı vallahi. Şaka şaka. Okey. Herkese çok selamlar, sevgiler.
Evet arkadaşlar, Veliköy'deyiz hala. Dönüyoruz. Çok güzel. Normalde burada çevre yolu var ama biz şimdi köy içine girdik. Köyü görün diye. Böyle çok güzel bir köy burası. Gördüğünüz üzere. Araba da yanlış gitmiş. Biz oraya girince. Neyse köyü görmüş olduk ama sayemizde. Patron <laughs> Patron dilini yuttu yine. Hakan Yavuz hiç konuşmayı sevmez. Hayatta. Şuranın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar ya? Cennet, cennet. Bu iyiliğimi de unutmayın valla, köyün içine girdik buraları görün diye. Başka yerde göremezsiniz. İzleyin Veliköylüler. Şurada da böyle teyzemi de çekelim. Belki akrabası izler. Hoşçakalın Veliköylüler. Burada bir şey var. Hep yeni binalar yapıyorlar herif.
Şimdi çok güzel bir yer göstereceğim size. Adam bizim yüzümüzden dolandı. Evet, asıl manzara burada arkadaşlar. Görmeniz lazım. Denizli arkadaş bizim peşimize geldi, yanlış geldi. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Hoşçakalın.